Birçok kişi okulda Kristof Kolomb'un Amerika kıtasına ilk ayak basan Avrupalı olduğunu öğrenmiştir. Ancak Mısır'da bulunan ve yaklaşık beş bin yıl öncesine tarihlenen bir harita, Amerika'nın doğru bir şekilde tasvir edildiğini göstermektedir. Bu durum, tarih kitaplarının yeniden yazılmasını gerektirecek kadar önemlidir. Peki bu antik harita nasıl keşfedildi? Harita yapımında kullanılan bilgiler nasıl bu kadar doğru olabilir? Bu belgeselde Mısır'da keşfedilen ve piramitlerin tahmin edilenden daha eski olduğunu kanıtlayan beş bin yıl önceye ait Amerika haritasını inceleyeceğiz. Ayrıca nadiren duyulan Nagada kültürü ve gizemli Nubya yumurtasını da ele alacağız. Bu unsurlar tarih hakkında bildiklerinizi değiştirebilir. Nagada kültürü, milattan önce dört bin ile üç bin yılları arasında Mısır'da firavunların ortaya çıkmasından önce var olan bir kültürdür. Bu kültür, Antik Mısır medeniyetinin beşiği olarak kabul edilir. Bu dönem, erken yerleşim modelleri ve el sanatlarındaki başarılar gibi önemli gelişmelerin başlangıcıdır. Ayrıca ticaret ağlarının kurulduğu ve kültürel ve politik olarak Antik Mısır'ın temellerinin atıldığı bir dönemdir. Nagada kültürünün zengin artefaktları, Mısır toplumu, din ve sanat eserleri üzerine dinamiklerin anlaşılmasında kritik öneme sahiptir. Nubya yumurtasına gelince, bu sadece sıradan bir yumurta değildir. İçinde bulundurduğu ince işçilikle dikkat çeken bu eser, Antik Mısır medeniyetinin kökeni ve zaman çizelgesi üzerine yapılan hararetli tartışmaların merkezinde yer almaktadır. Ayrıca Antik Mısırlıların Amerika kıtası hakkındaki bilgilerinin genişliğine dair ipuçları sunmaktadır. bin dokuz yüz yedi yılında İngiliz arkeolog Malip Cecil tarafından keşfedilen Nubya yumurtası şu anda Güney Mısır'daki Nubya Müzesi'nde sergilenmektedir. Yaklaşık yedi bin yıl öncesine tarihlenen Nubya yumurtası bu kadar uzun süre korunmuş olmasıyla dikkat çeker. Yumurta, merkezi Nil Vadisi'nde medeniyetin öncüleri olarak kabul edilen erken yerleşimcilerin mezar alanından çıkarılmıştır. Yumurta, süslü tasarımlarla kaplanmış bir deve kuşu yumurtası kabuğudur. Üzerindeki desenler soyuttur ve tartışmalıdır. Üzerindeki üçgenler, üzerlerinde yatay çizgiler bulunan üç büyük piramidi temsil ettiği iddia edilmektedir. Bunlar Gize platosundaki Mikerinos, Kefren ve Keops piramitleridir. Yanında yer alan ince yılan figürü ise Nil Nehri'ni temsil ettiği düşünülmektedir. Mısır'ın güneyinde bulunan ve yaklaşık yedi bin yıl öncesine tarihlenen Nubya yumurtası bazı bilim insanlarında şüpheler uyandırmıştır. Modern inanışa göre piramitler yalnızca dört bin altı yüz yıl öncesine dayanır. Bu, yumurtayla piramitler arasında iki bin yıldan fazla bir zaman farkı olduğu anlamına gelir. Bu durum, yumurtanın piramitleri nasıl tasvir edebildiği veya piramitlerin tahmin edilenden daha eski olup olmadığı sorularını gündeme getirir.
Bazı teorisyenler yumurtadaki üçgenlerin basit dağ tasvirleri olduğunu öne sürmüşlerdir. Ancak sanatın simetrisi ve yatay çizgiler sanatçının doğal oluşumlu dağ silsilelerini değil, yapay yapıları temsil etmeye çalıştığını açıkça göstermektedir. Dağlar doğal olarak düz çizgilere sahip değildir. Ayrıca piramitlerin tarihlendirilmesinde kullanılan yöntemler de eleştirilmektedir. Örneğin karbon on dört yöntemi taş yapıları ve hiyeroglifleri tarihlemek için en güvenilir yöntem olmayabilir. Gerçekten de hiyeroglifler, piramitler farklı amaçlarla kullanılmaya başladığında daha sonraki tarihlerde eklenebilir. Gize piramitlerinin tarihlenmesi konusunda geleneksel yöntemler uzun süredir tartışma konusudur. Özellikle Albay Howard Vyse ile ilgili tartışmalar dikkate değerdir. Vyse, Büyük Piramit'in rahatlama odalarında boyalı işaretler keşfettiğini iddia etmiştir. Bu işaretlerde Firavun Kufu'nun adı bulunmuş ve piramidin yapımı ona atfedilmiştir. Bu bilgi piramidi tarihlemek için kullanılmıştır. Ancak bazı araştırmacılar Vyse'ın bu işaretleri kendisinin uydurmuş olabileceğini öne sürmüşlerdir. Bu iddia ise Vyse'ın karakterini ve eğer gerçekten delilleri sahteleştirmişse bunun tarih bilimine olan etkisini sorgulamamıza neden olmuştur. Piramitlerin yaklaşık sekiz bin yıl öncesine ait olduğunu iddia eden araştırmacılar da bulunmaktadır. Bu araştırmacılar, piramitlerin bazı astronomik olaylarla nasıl hizalandığını ve bu durumun tarihin daha eski bir dönemine işaret ettiğini vurgulamaktadırlar. Ayrıca antik uygarlıkların bu kadar büyük yapıları inşa edebilecek araçlara ve becerilere sahip olduğuna dair diğer kanıtlar üzerinde de durmaktadırlar. Bu fikirler Boston Üniversitesi'nde jeolog ve profesör olan Doktor Robert Schoch tarafından da desteklenmiştir. Doktor Robert'ın yaptığı çalışmalar özellikle Sphinx üzerindeki belirgin erozyon desenlerine odaklanmıştır. Bu desenler rüzgar ve kumun beklenen etkileriyle uyuşmamaktadır. Rüzgar ve kum, Mısır'ın ikliminde başlıca erozyon unsurlarıdır. Ancak gözlemlenen desenler Sphinx'in uzun süreli şiddetli yağışlara maruz kaldığını göstermektedir. Bu, ana kayanın kireç taşından yapılmış olması nedeniyle derin aşınmalara yol açmıştır. Diğer kaynaklar da Gize Platosu'nda binlerce yıldır böyle bir iklimin yaşanmadığını doğrulamaktadır. Bu, Sphinx'in Sahra Çölü'nün ortaya çıkışından önce inşa edilmiş olabileceğini gösterir. Sphinx'in çevresinde Schoch tarafından belirlenen erozyon desenleri dikey ve dalgalıdır. Bu, akan suyun neden olduğu erozyonu işaret eder. Schoch'un dışında diğer jeologlar da bu özelliklerin yağmur suyunun neden olduğu erozyonun kanıtları olduğunu onaylamıştır. Bu erozyon, milattan önce on bin ile beş bin yılları arasında Neolitik Subpiyal döneminde yaşanmış olabilir. Bu dönemde Sahra Çölü, nehirler ve göllerle desteklenen nemli bir iklime sahipti. Sphinx ve Gize piramitlerinin Mısır'ın hanedanlık döneminden önce inşa edilmiş olabileceği düşüncesi, mevcut arkeolojik teorilere meydan okuyan bir iddiadır.
Piramitlerin daha eski tarihlerde inşa edildiğini öne süren yazılı kaynaklar arasında Antik Mısır tarihçisi El-Mekrey'in çalışmaları da yer almaktadır. El-Mekrey, Büyük Piramidin Firavun Kufu tarafından inşa edilmediğini, bunun yerine Sid adında bir kral tarafından yaptırıldığını iddia etmiştir. Sid, kutsal kitaptaki Hanok'la bağlantılı olarak anılmış ve büyük bir tufanın geleceğini öngören bilge bir hükümdar olarak tanımlanmıştır. Sid'in bu bilgiyi korumak ve medeniyetin özünü saklamak amacıyla piramidin inşasını emrettiği düşünülmektedir. Bu hikaye, yıldızları ve uzaydaki diğer cisimleri kutsayan, bu gök cisimlerini dini ve cenaze uygulamalarına entegre eden İslam öncesi Kuzey Afrika geleneğine uygun düşer. Bu durum, piramitlerin tarihlenmesinin kesin olmaktan çok tahminlere dayalı olabileceğini gösterir. Nubya yumurtası, piramitlerin iki kez temsil edilmesiyle ilgili soru işaretleri yaratmaktadır. Yumurtadaki Nil tasvirlerinin farklı genişliklere sahip olması, nehrin yılın zamanına veya mevsimine bağlı olarak değişen hacimlerini yansıtıyor olabilir. Bu, piramitlerin ve Nil Nehri'nin kuru ve yağışlı mevsimlerde farklı biçimlerde temsil edilmiş olabileceği düşüncesini destekler. Ayrıca Nubya yumurtasının üst kısmında yer alan bir detay, Atlantis şehrinin hayranlarını ilgilendirebilir. Yumurtanın üst kısmındaki küçük bir açıklığın etrafında bulunan birkaç konsantrik çember, Platon'un Kritias eserinde tartışılan Atlantis'i hatırlatabilir. Platon'un eserlerinde Atlantis, birbirlerini çevreleyen büyük ve küçük alternatif deniz ve kara bölgeleriyle betimlenmiştir. İki tanesi kara ve üçü su olan bölgeler merkezden her yöne eşit uzaklıkta olacak şekilde bir tornayla işlenmiş gibi düzenlenmiştir. Nubya yumurtası hem Mısır hem de kayıp Atlantis şehri gibi efsanevi medeniyetleri tasvir ediyor olabilir. Eğer bu teori doğrulanırsa Atlantis'in Mısır'a coğrafi olarak yakın olabileceği sonucuna varılabilir. Binlerce yıl öncesinden kalan bu süslü yumurta, antik ve kayıp Atlantis şehrinin araştırılmasında önemli bir ipucu sunabilir. Daha da şaşırtıcı bir bilgi ise Antik Mısırlıların Avrupalıların denizlere açılmadan çok önce Amerika kıtasından haberdar olduklarını kanıtlayabilecek resimlerle ilgilidir. Bu resimler antik zamanlarda Nein olarak bilinen ve Honis'te bulunan bir sitede keşfedilmiştir. Honis, Prehanedanlık Mısır'da var olan ve Yukarı Mısır'ın dini ve siyasi başkenti olarak bilinen bir şehirdi. Bu site birçok önemli eser ortaya çıkarmıştır ancak en çarpıcı olanı, kıta hatlarının açıkça tanınabildiği bir harita içeren resimlerdir. Eğitimli gözler bu resimlerin yalnızca dekoratif parçalardan çok daha fazlası olduğunu hemen anlamıştır. Zira tanınabilir kıta hatları içermektedirler. Diğer coğrafi özelliklerin doğruluk derecesi de oldukça yüksektir. Bu resimler incelendiğinde Amerika kıtasının tasvir edildiği anlaşılmaktadır.
Sanatçıların ve ait oldukları medeniyetlerin Amerika kıtasının varlığından haberdar olmaları veya Amerika'nın yerli halkıyla temas halinde olmaları gerçekten de merak uyandırıcı bir durumdur. Bu, Kristof Kolomb gibi kaşiflerden binlerce yıl önce bile transokyanus seyahatlerinin gerçekleşmiş olabileceğini işaret eder. Bu durum, Antik Mısırlıların bizlere söylendiğinden çok daha önce Atlantik'i geçip Amerika ile önemli ilişkiler kurmuş olabilecekleri sorusunu akıllara getirir. Ayrıca bu resimlerde yer alan Amerika ve Avrupa haritaları gözlemcileri doğruluk seviyesiyle şaşırtmaktadır. Haritalar Avrupa, Asya ve Afrika'nın sınırlarını net bir şekilde göstermekte, Nil Nehri, Akdeniz ve Avrupa ile Asya'nın dağ silsilelerini bile içermektedir. Bu harita yapımcılarının ya kendilerinin kaşif olmaları ya da yıllar boyunca uluslararası ticaret veya keşifler yoluyla biriktirilmiş coğrafi bilgi veri tabanına erişimleri olmuş olması gerekmektedir. Harita üzerindeki sanatsal stil ve resim teknikleri de araştırmacıları şaşırtmıştır. Bu, ürettikleri işin kalitesine işaret etmektedir. Doğal pigmentler ve hassas çizgi çalışmaları kullanılmış ancak belki de en büyük başarıları Amerika topraklarına ayak basan ilk yerli olmayan insanlar hakkında bildiklerimizi yeniden düşünmemizi sağlamaktır. Bu tür keşifler tarih anlayışımızı genişletir ve geçmişteki medeniyetler arasındaki etkileşim ve bağlantıların daha karmaşık olduğunu gösterir. Bu bulgular, tarih öncesi kültürel alışveriş ve gezegenimizin farklı bölgeleri arasında eski dönemlerde var olmuş olabilecek bilgi akışını yeniden değerlendirmemizi sağlar. Bu, antik dünya hakkında yeni bir bakış açısı sunar ve medeniyetlerin tarih öncesinde nasıl birbirleriyle etkileşimde bulunduğunu daha iyi anlamamıza yardımcı olur.